Emniyet Genel Müdürlüğü'nün verilerine göre son dokuz ayda meydana gelen iki yüz yetmiş bir bin iki yüz seksen yedi kazada bin dört yüz kırk bir kişi hayatını kaybetti. Ölüm oranlarının artması trafik şube ekiplerini de harekete geçirdi. Hatay'da helikopter destekli trafik denetimlerinde kurallara uymadığı tespit edilen elli sürücüye para cezası uygulandı. İl Emniyet Müdürlüğü Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri Havacılık Dairesi Başkanlığı'na ait helikopterle Hatay genelinde trafiğin yoğun olduğu karayollarında denetim gerçekleştirdi. Trafik Denetleme Şube Müdürü İdris Kan'ın da katıldığı denetimlerde helikopterden kurallara uymadığı tespit edilen sürücülere karadaki ekiplerce cezai işlem uygulandı. Toplam üç saat uçuş gerçekleştiren hava ekibi, kırmızı ışık ihlali yapan, emniyet kemeri kullanmayan, cep telefonuyla konuşan, emniyet şeridiyle banketleri acil ve zorunlu haller dışında kullanan sürücüleri tespit etti. Denetimlerde elli sürücüye toplam dokuz bin yedi yüz seksen dört lira ceza verildi. Denetimlerde kameralara sürücülerden bazılarının emniyet kemerini helikopteri fark ettikten sonra takması, bazılarının da ters şeritten ilerlemesi yansıdı. Ekipler denetimlerin artarak devam edeceğini bildirdi.